Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle otuz dokuzuncu sezonun kış mevsimindeki görevleri yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir geçiş yapalım. Ee, Lagonda doksan diye bir araç veriyormuş bu tarafta. Bir de yan tarafında da zaten Horizon sahne geçişi var. İlk olarak e, Forza haftalık mücadeleyle başlıyoruz tabii ki de. Ha, Honda Type R'yi aldım ben. Şöyle göstereyim. Hemen bu aracı sürelim. İlk görevimiz tamamlandı. İkinci görevimizde de yol parkuru etkinliği kazan demiş. Ee, şöyle yol parkuru olan bir yol yarışı bulalım. Ee, Emerald parkuru var. Buradaki bir parkur var. Ee, kısa bir parkur arayalım. Küçük bir şey olsa yeterli. Şimdi parkur dediği için şuradaki parkuru seçtim. Yani isterseniz siz farklı da seçebilirsiniz tabii ki. Aracınızı da yükseltmeyi isterseniz unutmayın. Rahat rahat yaparsınız. Rahat rahat kazanırsınız. Evet, yarışı başlattım. Ve yarışın sonunda görüşürüz arkadaşlar. Bu üç tane etabı tamamlayıp hemen geliyorum zaten. Hallettik. Ee, iptal diyelim şöyle. Evet, görevimiz tamamlandı. İkinci bölümü hallettik. Üçüncü bölümde de sert bir kalkış yeteneği kazan demiş. Bunu ben, e, her zaman şu şekilde yapıyorum. Şu, ilk önce şu otobana gidiyorum. Şöyle yapsak. Ama hiç durmadığımız için belki olmuyor olabilir. Şöyle yapsak. Belki kendi kendine olur ya, hiç kaydırmasam. Evet. Hızlı bir kalkış yaptığımız için kendisi oldu. Ee, fotoğrafını da çektiğimizde son görevimiz hallolmuş olacak. Şöyle hemen çekelim. Şöyle bir geri çıkalım hemen. Tamamdır. Honda görevlerimiz, haftalık mücadele görevlerimiz tamamen bitmiş bulunuyor. Günlük mücadeleler kısmında da söylediği aracı bir kar, kır rallisi etkinliği kazanarak halledebilirsiniz. Kır rallileri şunlar oluyor. Ee, istediğinizi seçip yapabilirsiniz. Şu yeşilleri yapacaksınız sadece. Sonracığıma bir Ford Mustang'in gövdesini boyuyorsunuz. Ford Mustang'i alıp şuraya tıklayıp, e, seyahat ediyorsunuz ve aracın gövdesini boyuyorsunuz. Şöyle tekrardan başa döneyim.
Dağbaşı tehlike işaretinden iki yıldız kazanacakmışız. Dağbaşı dediği tahminimce dağ başındadır diye düşünüyorum. İsimlerine bir bakalım. Aynen, tahmin ettiğim gibi. Burası üç yüz dört nokta sekiz metre atlamanız gerekiyor. Ee, istediğiniz bir araçla yapabilirsiniz. En hızlı aracınızı alıp onunla atlayın ki yani isterseniz üç yıldız bile kazanabilirsiniz. Buradaki görev bayağı basitmiş. Tam dönüş yeteneği kazanın. Bunu zaten, e, göstermiştik. Instagram'da da hala duruyor. Şu, e, aşağıda bir yer var. Şuraya geçiyorsunuz. Buradan aşağıya böyle yukarı doğru sürüyorsunuz. Şu tehlike işaretinin yan tarafında bir tane çıkıntı var. Hatta göstereyim. O çıkıntıya, e, üç yüz altmış derece dönüş ayarlamanız gerekiyor bir şekilde. Ve onun yapılışı benim Instagram adresimde Reels'lar kısmında bulunuyor. Şu şekilde ama işte ters dönmesi lazım. Şöyle yapıyorsunuz ama bunun tamamen dönmesi lazım işte. Bunu örneğini artık Instagram'dan izlersiniz diye düşünüyorum. Böyle garip garip bir şeyler yapıyorsunuz işte. Ya ben onu zaten önceden göstermiştim. Halledersiniz bakıp. Aşağıya zaten Instagram adresi bırakacağım. Ee, herhangi bir P L'de bir sokak yarışı kazanın demiş. Sokak yarışımız şöyle göstereyim. Morlu olanlar. Ee, bakayım bakayım. Şurada var mesela. Burada bir yayla tırmanışı var. Ee, burada Costa Rocosa var. Ee, sonracığıma burada bir Ruta Norte var. Gibi gibi. Bunları yapabilirsiniz. Daha sonra Quechula Tapınağı'nda herhangi bir Dodge aracın fotoğrafını çekin demiş. Quechula ne tarafta ona bir bakalım ilk önce. Tapınak dediğine göre, e, şurada bir tane resim var görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hemen sağımızda kendisi bulunuyor. Şu tapınakta hallediyorsunuz o söylediği araçla birlikte fotoğrafını çekiyorsunuz. Buranın adı Quechula'ymış. Şöyle de göstermiş olalım. Daha sonra şöyle bir bakalım, aşağı inelim. Bir makas atma yeteneği kazanın. Zaten bunu artık <laughs> otobanda yapacağınızı biliyorsunuzdur. Aralarından geçerek makas atabilirsiniz araçların. Bu günlük görevlerimizin hepsi de bu şekilde oluyor efendim. Forzathon mağazasında da zaten yine Lotus falan gelmiş. Nissan iki yüz kırk S X gelmiş. Formula Drift aracı. Ve iki yüze gelmiş bu arada. Gayet ucuza koymuşlar. Bence alabilirsiniz. Size kalmış bir şey tabii ki. Ama buradakileri de mutlaka alın. Ben hepsini alıyorum. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi Event Lab üç tane koymuşlar, bir tane deneme koymuşlar, bir tane sezonluk oyun koymuşlar ve iki tane de sezonluk şampiyona koymuşlar. Bunların hepsine şuraya tıklayıp nelerle girebileceğinizi görebiliyorsunuz. Ona göre ayarlayıp aracınızı o şekilde girerseniz çok rahat bir şekilde işbirliği kısmından girip online oyuncularla yapabilirsiniz ve kazanabilirsiniz. İsterseniz kazanmayın. Her türlü zaten göreviniz mutlaka olacaktır. Burada herhangi bir kazan gibi bir şey söylemiyor. Ve burada Ferrari F elli G T alıyorsunuz. Bunu mutlaka yapın. Ee, sonracığıma şurada yirmi üç Nisan R R veriyor. Bunu yapabilirsiniz. Bu zaten korna veriyor. Buradaki de süper şans çarkı veriyor. Mutlaka yapın bence. Evet, şimdi tehlike işareti, hız kapanı ve hız bölgesi görevlerine bakacağız. doksanlar Japonya B yedi yüz yapmamız gerekiyormuş. Şimdi ilk önce ben bölgeme gideceğim. Bu şekilde yapalım. B yapacağız. <clears throat> Şu en iyilerden bir tanesini aslında alsak yaparız. En baştakini seçelim. Evet, onaylıyoruz. Şimdi basıp bir gidelim bakalım. Kaç yapmamız gerekiyor ayrıca ona da bir bakalım. yüz yetmiş beş metre atlamamız yeterli olacakmış. Bir deneyelim. Yani bu araçtan daha ne kadar atlanabilir? Gayet de rahat bir şekilde görevimizi bitirdik. Sıradaki görev hız kapanı, yine aynı şekilde doksanlar ve diğeri de aynı şekilde doksanlar. Ee, buradan yüz doksan üçle geçmemiz gerekiyormuş. Benim düşüncem şu aşağıdan hızlı gelip şöyle geçmek ya da buradan gelip böyle geçmek. Bir aşağıdan deneme şansımız olabilir. Bir deneyelim. Şu taraftan başlayacağım hatta. Şöyle daha düz gider gibi. Şöyle bir yolu düzleyelim. Bu taraftan şöyle. Heh. Tamam. Şimdi basabiliriz. İnşallah olur. yüz doksan üçtü diye hatırlıyorum. Önümüzde inşallah bir kayamaya yoktur. Ay, yüz doksanla geçtik. Biraz ağır geçtik ya. Biraz daha hızlansaydık şu sağ tarafta.
Ş- Aa, saymadı. Nasıl ya? Aşağıdaki bildirimler var diye saymadı. E, yine saymadı. <laughs> E, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Çok şükür yani. Aşağıda bir şeyler yazıyor diye saymıyor. Çok ilginç. Gerçekten oyunda bug kaynıyor. Neyse, yaptık Allah'tan. yüz kırk bir yapmamızı istemiş. Bunu yaparız herhalde ya. Aynı araçla bir deneyelim. Araç aslında böyle bir ağır gibi geliyor insana ama tamamlıyor yani görevi. Sıkıntı etmiyor. Ay, kaç yapacaktık ben unuttum bir anda. yüz kırk dokuz yaptık. Acaba oldu mu? Evet. Tamam, bunu da kısa yollardan geçerek rahat bir şekilde hallettik. Onu da sıfırladık ve görevimiz doksan üç Jaguar fotoğrafı çekmek. Hemen çekelim. doksan üç şuydu galiba. Gerçi ikisi de aynı değil mi bunların? Aynen. Yo, birisi T V R galiba buydu çekeceğimiz olan. Hemen basalım şöyle. Çekelim. Aynen buymuş. Diğeri değilmiş. Burada da bir kedi miyavlaması kornası geliyor bize. Şöyle bir çıkış yapalım. Sonracığıma başka neyimiz vardı? Horizon açık yarışımız varmış. beş tane geçiş yeteneği tamamlayın demiş. Burada zaten hani Horizon açık yarışı olduğu için burada sanırım botlar, yani botlar dediğim yoldan herhangi bir araç geçme gibi bir durumu var. Onları geçiş yaparak o yeteneği kazanmanız gerekiyor. Onun dışında bir olayı yok. Burada zaten, e, özel teslimat diye bir chat, e, şeyi, nasıl denen, de, diyebilirim? Chat kelimesi gönderiyor. Ödül olarak o var. Yani çok da gerek var mı bunu yapmanızı bilmiyorum ama iki puan iki puandır. Saklambaçta da zaten tıkladığınız anda saklambaça giriyorsunuz. İsterseniz arayan, isterseniz de random bir şekilde saklanan olarak size oyun bunu atıyor. KoleksiyonEşyaları görevinde de sokak sahnesi araç merkezinde on şişirilebilir V H S'yi parçalayın demiş. Onu hemen yapalım. Sokak sahnesi dediğine göre şöyle bir bakayım. Bu doğasıydı. Şurası mıydı? Aynen öyle. Hemen gidelim. Evet, şimdi.
on tane söylemişti. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi bilmem ne. Bakalım deneyelim. Şöyle bir kere daha geri çıkacağım. Bunları hallettik mi? Ha, halletmişiz. Şunu da şöyle yapalım. Başka var mı? Şu sağda var sanki. Kaç oldu ya? Ben saymadım. Solumdakini boş verdim. Tamam. Video hitleri görevimiz de tamamlandı. Başka da bir şeyimiz şu anlık anlatabileceğim yok. Görevleri de, e, takıldığınız bir şey olursa söylersiniz zaten. Şimdi nerede o? Bir tane bir şey vardı. Ha, Horizon sahne arkası. Şimdi burada yine bir seçim yapmamız gerekiyor. Ve ben tabii ki de sağ tarafı değil sol tarafı seçeceğim. Benim seçimim Ferrari'den ve Citroen'den yana. Sırf, e, şuradaki aracımız Ferrari'miz var diye tabii ki de. Öncekinde zaten diğerini merak ettiğim için <laughs> onu seçmiştim ama tabii ki burada da Ferrari'yi seçmek zorundayım. Hmm. Burada da bunları koymuşlar sahne arkası biletleri olarak ama yani sürekli üstüne ekleme yapıyorlar sanırsam. Çünkü ben bunun olduğunu hatırlamıyorum. Yani alınabilecek bir şey yok bana göre. Hepsi elimde var zaten. Olmayan şeyler gelirse harcamaya başlayacağım bunları ama inatla gelmiyor. <laughs> Birazcık da şans çarkı çevirelim bir eğlencesine. Holden geldi. Bunu hemen satalım. Burada Audi geldi. Bunu da satalım. Alttan süper şans çarkı çevirelim. Okey, olur. Fiesta geldi. Onu da gönder. Okey. Bol, bol bol para geldi. Bu parayı da ne yapacaksam sanki mezara götüreceğim. Hiçbir şey de yapılmıyor zaten. Yani C R'yi boş boşuna kasıyorum sanki. Gerçi kasmıyorum da ki ben haftadan haftaya oynuyorum ama ne bileyim ya, harcanacak bir şey olsa da harcasak bari yani. Boşu boşuna duruyor bunlar. Bir ev falan getirseler, bir etkinlik falan gelse, bir araç getirseler satın alacağız ama alamıyoruz işte. Yani yapacak bir şey yok. Oyun bizi saldı bu konuda. Ne yaparsanız yapın dedi. <laughs> Büyük ihtimalle.
Evet, ya başka da anlatacak bir olayımız kalmadı. doksanlar kış mevsimini de böylelikle bitirmiş bulunuyoruz. Umarım işinize yaramıştır video. Çünkü detaylı anlatmaya çalışıyorum bir şekilde. Umarım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.